Beşiktaş'ın transfer hedefi Badredine Bouanani'yi tanıyalım. Cezayirli kanat oyuncusu, dribling becerisi ve yüksek fizikalitesi ile dikkat çekiyor. Badredine Bouanani, sekiz Aralık iki bin dört tarihinde Fransa'nın Lille kentinde dünyaya geldi. Badredine Bouanani, futbola altı yaşındayken U S Ronchin Akademisi'nde başladı. yedi yaşında ise şehrin köklü takımı Lille'in altyapısına katılmayı başardı. on yıl boyunca Lille altyapısında forma giyen Badredine Bouanani, iki bin yirmi bir yılında Lille B takımıyla profesyonel oldu. Ekim iki bin yirmi birde The Guardian tarafından iki bin dört doğumlu en iyi oyuncular arasında gösterilen Bouanani, aynı zamanda Lille Akademisi'nden Eden Hazard sonrası çıkan en yetenekli futbolcu olarak görülüyordu. Nisan iki bin yirmi ikide sözleşmesinin bitimine iki ay kala Cezayirli futbolcunun Nice'e katılacağı söylentileri çıkmış ve Temmuz'da da bedelsiz olarak Nice'in yolunu tutmuştu. Ligin ilk yarısını bu sefer de Nice B takımıyla geçiren futbolcu çıktığı beş maçta dört gol attı ve artık üste çıkma zamanım geldi dedi. Bu performansı sonrasında Nice A takımına yükseltilen Bouanani yirmi sekiz maçta görev alırken gol atma başarısı gösteremedi. Genç futbolcu Ocak iki bin yirmi dörtte ise Lorient'e kiralandı. Yarım sezonluk Lorient macerasında on bir maçta forma şansı bulan Bouanani bir gol atmayı başardı. Alt yaş milli takımlarında Fransa forması giyen oyuncu bir açıklamasında ben Cezayirliyim diyerek A milli takım seviyesinde Cezayir milli takımında oynamak istediğini açıklamıştı. Cezayir milli takımı ile beş maçı bulunan Bouanani henüz golle tanışamadı. Cezayirli genç yıldız adayının piyasa değeri ise beş milyon euro. Sizce Badredine Bouanani Beşiktaş için faydalı olur mu?